Merhaba arkadaşlar, Microsoft PowerPoint ile birlikte eğitimimize devam ediyoruz. PowerPoint içerisinde yeni bir sunum dosyası açtığınız anda arkadaşlar karşınıza varsayılan olarak gelecek ekran bu şekildedir. Şimdi biz bu ekran üzerinden genel olarak konuşarak bunu inceliyor olacağız arkadaşlar. Diyelim ki programı kurdunuz, daha sonra yeni bir sunum sayfası açtınız. Karşınıza çıkacak ilk görünüş, ilk sayfa bu şekilde olacak. Şimdi incelemeye başladığımızda üst kısımlarda sekmeler olduğunu görüyoruz arkadaşlar. İlk olarak işte dosya, ardından giriş, ekle, çiz, tasarım şeklinde sekmelerimiz var. Burada PowerPoint içerisinde kullanacağımız araçlar veya PowerPoint içerisinde yapacağımız faaliyetlere göre bu şekilde bir gruplandırma yapılmış. Yine mesela bunların içerisinde de girişin içerisinde mesela e, gruplandırma yapıldığını görüyoruz. Pano kısmı var, slaytlar kısmı var, yazı tipi, paragraf, çizim, düzenleme şeklindeki alt e, grup araçların konumlandığını görebiliriz. Şimdi biz burada giriş kısmında örneğin e, sunumumuzla ilgili ne yapabiliriz? Kesme işlemi yapabiliriz, kopyalama işlemi yapabiliriz, yeni sunum, yeni slide ekleme işlemleri yapabiliriz. Bunlarla ilgili düzenleme ile ilgili işlemler yapabiliriz. Yine yazı tipiyle ilgili, fontlarla ilgili ayarlamalar, yazımızın rengiyle ilgili ayarlamalar, bunlarla ilgili e, operasyonlar yapabiliriz. Paragraflarımızı düzenleyebiliriz. Bu kısımda şekiller ekleyebiliriz, çizim kısmıyla ilgili operasyonlar yapabiliriz ve çeşitli düzenlemeler de yapabilmemiz mümkün. Ekle kısmına gelirsek arkadaşlar, bunların tabii hepsinin detaylarına bakacağız. Sadece ilk olarak biz burada PowerPoint ile ilgili bir arayüzün nasıl olduğuyla ilgili konuşuyoruz. Dışarıdan bir resim, dışarıdan bir video ekleyecek olabilirsiniz ya da programın kendi kütüphanesindeki şekillerden veya grafik e, template'lerinden kullanarak grafikler oluşturmak isteyebilirsiniz arkadaşlar. Bu gibi operasyonları ekle kısmından yapıyoruz. Yani buradan yeni bir metin kutusu ekleyebilirsiniz. Üst bilgi, alt bilgi, e, tarih, saat, e, bununla ilgili slide numarası eklemek, bir formül eklemek, bir simge eklemek istiyorsanız mesela matematiksel bir simge, bununla ilgili operasyonları ekle kısmından yapıyorsunuz. Daha sonra çiz e, kısmına geldiğimizde çiz sekmesinde diyelim ki kendiniz elle bir şey çizmek istiyorsanız örneğin grafik tablet veya mouse'u kullanarak burada çizimler yapabilirsiniz. Veya sunum e, esnasında bazı şeyleri vurgulamak istiyorsanız e, bununla ilgili operasyonları yine çiz kısmından yapabilirsiniz. Tasarım bölümüne geldiğimizde arkadaşlar, bakın yan tarafta da tasarım fikirleri açıldı. Sizin yapacağınız sunumun arka kısmıyla ilgili ayarlamalar, slide boyutuyla ilgili ayarlamalar. Bakın şu kısımda slide boyutunuzu dörde üç veya on altıya dokuz şeklinde widescreen olarak da ayarlayabilmeniz mümkün. Yine arka kısmı biçimlendir bölümüne tıkladığınız anda diyelim ki arkayla ilgili renklendirmeleri vesaireleri değiştireceksiniz. Bu gibi operasyonları yapabileceğiniz bölüm.
Yine tasarım fikirleri kısmı var. Slaytınızın arka planı ile ilgili, genel olarak tasarımla ilgili ne gibi şablonları kullanabilirsiniz veya kendiniz de sıfırdan şablonlar tabii ki oluşturabilirsiniz. Bunlarla ilgili kısımlar. Şimdilik bunları kapatabiliriz. Devam edersek e, özellikle şu an tek bir sayfamız var ama otuz kırk belki yüz elli sayfalık bir sunumunuz olacak. Belki bir eğitim slaytı hazırlıyor olacaksınız veya kendi e, yüksek lisans teziniz veya doktora tezinizin sunumuyla ilgili bir slayt hazırlıyor olacaksınız. Bu slayt sayfaları arasında ne tür bir geçiş olsun? Bunlarla ilgili animasyonları ayarlayacağınız kısım geçişler kısmı olacak arkadaşlar. Burada özellikle slaytınızı daha dikkat çekici hale getirmek istiyorsanız bu gibi opsiyonları kullanacağız slaytlarımızı oluştururken. Animasyon kısmına geldiğimizde biz slaytımız içerisinde birçok unsuru ekliyor olacağız slaytlarımızın içerisine. Resimler olacak, şekiller olacak. Bunun içerisinde fotoğraflar olabilir, yazılar olabilir. Bunlar gibi birçok unsura animasyon eklemek amacıyla yapacağımız bütün operasyonlarda yine bu kısımda mesela yazımızın slide içerisine nasıl geleceği, resmimizin nasıl geleceği, bir veya birden fazla animasyonlar ekleyebilmemiz mümkün. Slide gösterisi, bununla ilgili ayarlamaları vesaireleri nasıl yapacağız, bu kısımda çalışacağız arkadaşlar. Gözden geçir kısmında yine sunumumuzda, sunumunuzda birçok yazı olabilir. Bu yazılarla ilgili herhangi bir sıkıntı var mı? Bununla ilgili gözden geçirme operasyonları yapabilirsiniz. Görünüm kısmına geldiğinizde de yine bu bölümde arkadaşlar slide arka planı ile ilgili ayarlamalar yapabilirsiniz veya sunumu yapacak sunumcu kişiye özgü ayarlamaları da yapabileceğimiz bölüm olarak bunları ifade edebiliriz. Şimdi genel olarak üst kısımda yine yaptığınız sunumla ilgili kaydetme bölümünüz var arkadaşlar. Yaptığınız operasyonla ilgili bu operasyonu geri almak istiyorsanız, mesela diyelim ki burada biz ilk olarak açtığımızda bize giriş kısmında şu kısımda düzenler var arkadaşlar. Ofis teması şeklinde geçiyor. Bir tane varsayılan default bir düzen getirdi. Tabii ki biz bunu ne yapabiliriz? İstediğimiz gibi kendimize özgü ayarlayabiliriz. Mesela başlık eklemek için tıklayın diyor. Bu kısma tıkladığımızda burada hemen yazı yazmaya başlayabiliriz. Veya bu kutucukları ne yapabiliriz? İstediğimiz gibi aşağıya, yukarıya, sağa, sola kaydırabiliriz. Mesela diyelim ki ben bunu şu şekilde kaydırdım ve geri almak istiyorum. Hemen bu kısma tıkladığımda geri alma operasyonunu yapıyor. Bir daha tıklayalım. Bir daha tıklayalım. Bakın yaptığımız bütün işlemleri e, geri aldı gördüğünüz üzere. Tekrar C T R L Z diyelim arkadaşlar. Diyelim ki e, siz bunu bu şekilde getirdiniz. Bunu da aşağıya doğru kaydırdınız ve işler karıştı. Bunu ilk haline geri döndürmek istiyorsunuz. Hiç e, mouse'la uğraşmanıza gerek yok. Hemen şu kısımdan sıfırlaya tıkladığınızda eski haline gelecektir. Yine bu kısımları değiştirebilirsiniz. Hepsini seçip tamamen silebilirsiniz. Kendinize özgü işlemler yapabilirsiniz. Veya C T R L Z alalım, e, Z yapalım arkadaşlar. Veya düzen kısmında size e, ekleme ekleyebileceğiniz, bakın burada üç, altı, dokuz tane Boş da bu seçenekler içerisinde çeşitli e, template'ler bulunmakta. Mesela diyelim başlıklı içerik kısmına geldiğimizde bu şekilde bir yapıyı size sunmakta. Tekrar arkadaşlar buradan C T R L Z yapıyoruz. Diyelim ki e, bunu biraz şu şekilde yukarı aldım. Sonra bu şekilde yana aldım. Sonra biraz da aşağı aldım arkadaşlar. Bu kısımda tek tık yaptığımızda bakın e, bir geriye gittik. Bir tane daha yaparsak bir daha geriye gittik. Bir tane daha yaparsak yine bu şekilde geriye gittik. Burada ise tam tersi operasyonları yapabiliyoruz. Bakın arkadaşlar bir tık, bir tık ve bir tık bu ayarladığım kısma geri dönmüş oldum. Aynı zamanda bakın şurada küçük bir ok var. Bu kısma gelirsek bakın nesne taşı, nesne taşıma operasyonları operasyonu yaptım. Bunu seçtiğimde bir eylemi geriye al. Yani sadece nesne taşımada yaptığım bir operasyonu geriye alacaktır. Ben son yaptığım üç nesne taşı operasyonuna geriye almak istiyorsam bakın bu üçünü seçtim. Mouse'umu aşağı doğru sürerek ve üç eylemi geri al diyor arkadaşlar. Tıkladım ve bu üç eylemi tek bir tıkta geri almış oldum. Bu gibi ayarlamalar da yapabilmeniz mümkün. Yine yan kısma geldiğimizde eğer çok diyelim ki elli sayfanız var, yirmi beşinci sayfanız şu an aktif ekranda. Bu kısma tıklarsanız arkadaşlar sunuma ne yapacaktır? Baştan başlayacaktır ilk sayfadan. Tekrar E S C tuşuna basıyorum klavyeden. Bu moddan çıktım. E, sunu bir PowerPoint olarak geçiyor. Şu an e, bizim yaptığımız e, sunumun, sun, oluşturduğumuz sunum dosyasını kaydetmedik. Bir isim atamadık. Mesela diyelim ki bir isim atamış olsaydık, e, diyelim ki yalın üretim teknikleri ile ilgili bir slide olsaydı, ismi olsaydı burada o, yaz, o yazacaktı sunu bir yerinde. Aynı zamanda Microsoft e, programlarından PowerPoint'i kullanıyoruz. Bunu bu kısımda görüyoruz. Yine kendi mail adresinizle Cloud'a bunu bağlayabilirsiniz. Ve şu kısımda bakın arkadaşlar üzerine gelirsek zaten en güzel yanlarından biri herhangi bir ikonun üzerine gelin. Kısa yol varsa onu gösterir arkadaşlar. Bu aracın e, ismini e, gösterir. Aynı zamanda size bilgiler de e, verebilir arkadaşlar. Şu kısımda şerit e, görüntüleme seçenekleri var. Tıklıyoruz. Şeridi otomatik olarak gizle var. Bakın gizlendi. Tekrar ben bunu e, sekmeleri göster dersem bu şekilde sekmeleri gösterecek. Tekrar tıklayıp sekmeleri ve komutları da göster şeklinde der, e, kısmına tıkladığımda hepsini bu şekilde görüyor olacağız. Yine burada aşağıya indirme, pencereyi küçültme ve kapatma gibi kısımlarımız bulunmakta. Aşağı kısma geldiğimizde bakın e, şu an sadece bir sayfamız olduğu için birebir şeklinde görüyoruz. Fakat sağ tık buradan yeni slide dersek arkadaşlar bakın iki sayfalık bir slide'ımız olduğunu e, görüyoruz. Tekrar klavyeden delete tuşuna basarak arkadaşlar bunu silebiliriz. Bu kısma geldiğimizde e, yazım hatası bulunamadı. Zaten herhangi bir yazımız yok arkadaşlar. Yazım hatalarımızı bu kısımdan kontrol edebilmemiz mümkün. Notlar kısmına geldiğimizde buraya tıkladığımızda hemen altta bir kısım açılıyor arkadaşlar. Özellikle sunum yapacağımız zaman bize hatırla, hatırlatması amacından buraya küçük notlar e, yazabiliriz. Yine bu kısma tıkladığımızda arkadaşlar bakın e, burası kaybolacaktır. Pencerelerle ilgili bakın şu şekilde ayarlamalar e, yapabiliriz arkadaşlar. Tekrar e, şuradan e, şu şekilde gelelim. Şurayı ayarlayalım. Bakın şurası oldukça küçüldü. Burayı büyütmek için şu şekilde klavyeden C T R L ve mouse'umuzun orta tuşuyla e, birlikte şu şekilde bir büyütme yapabilmemiz mümkün. Şu kısmı da kapatırsak eski haline gelecek. Bakın C T R L mouse'un orta tuşuyla burada büyütme küçültme e, işlemleri yapabilmemiz mümkün. Hemen yan kısma gelirsek e, slide sıralayıcısı var. Tabi burada slide'ımız e, bir sayfadan oluşuyor. Ben bunu C T R L, C ve V yapıp kopyalıyorum arkadaşlar. üç tane yaptım. Bu kısma tıkladığımızda bunları bu şekilde sıralı halde görebilmemiz mümkün. Hemen e, yan kısma bakarsak okuma görünümüne geçebiliriz. E, ve buradan çıkma e, sayfalar arası bakın önceki ve sonraki kısımdan bu şekilde gezebiliriz. Okuma görünümüne tekrar tıkladığım anda bakın şu şekilde e, veya buradan E S C'ye basalım. E, şuradan E S C'ye basalım. E, çıkmamız mümkün. En sondaki kısmımız ise bizim slide gösterimiz e, kısmına geliyor. Yani slide'ımızı sunum yapacağımız zaman bu kısma tıklayarak slide ile birlikte sunumlarımızı yapabilmemiz mümkün. E S C'ye bastım, çıktım ve buradan tekrar bakın normal görünüme geri döndüm arkadaşlar. Son iki sayfamı C T R L'nin yardımıyla ikisini de seçtim ve delete kısmına basarak bu kısmı e, sıfırladım. Yine buradan da e, şu kısmı tamamen notları kapatabiliriz. Bakın aşağıya doğru sürükledim ve zoom in, zoom out operasyonunu buradaki e, skaladan yapabilmemiz mümkün. Ne kadar büyütmek istiyorsak veya bunu fit etmek istiyorsak bakın aşırı büyüttük, tıkladık. Ne yaptık? Ekrana bu şekilde fit etmiş olduk. Aynı zamanda ölçeğimizin üzerine tıklarsak buradan istediğimiz sayısal değere girebiliriz veya alttaki seçeneklerden herhangi birini seçerek tamamen bastığımızda bu oranda büyütme ve küçültme operasyonunu yapabilmemiz mümkün. Genel olarak PowerPoint'i açtığımızda arkadaşlar bu şekilde bir arayüzle e, karşılaşıyoruz. Tabii e, bu kısımlardan e, bir giriş yaparak bahsettik. Bunların buradaki alt menüleri, araçları kullanımı, PowerPoint içerisinde çeşitli operasyonlar yapmalı, yapmayı detaylarıyla birlikte giriyor olacağız. Bu videomuzu bu kısımda tamamlıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.